Hatay'ın İskenderun ilçesinde şiddetli yağış ve fırtınanın etkisiyle depremle birlikte yaklaşık 1 metreyi bulan çökmenin yaşandığı sahil şeridi sular altında kaldı. Meteorolojinin şiddetli yağış uyarısıyla birlikte Hatay'ın İskenderun ilçesi hafta sonunu yağışlı geçirdi.
Hava şu an çok kötü. Gene bir hafta sonundan beri sürekli bir yağış deniz taşması. Zaten iş yerimizde camlar gitti.
Şu an durum ne durum ne peki?
Kötü. Durum şu an yok yani. Deniz geri alıyor verdiklerini. Öyle diyeyim ben.
E,
Şehrimiz gördüğünüz gibi deprem sonrası böyle sürekli denizin taşmasıyla yani hiç hoş değil. Gerçekten canımız acıyor.
şu an durum durum nasıl peki abla?
Durum hiç iyi değil.
Sular altında galiba.
Evet sular altında şehrimiz. Halini gör.
Deniz ne kadar yükseldi peki abla? Şu an
Bilmiyorum ama çok fazla yüksek yani iş yerimiz dahi eee her durumda sular altında camlar kırılmış durumda.
sular altında.
Bilmiyorum şehir tabii ki zor oldu.
İş yerine nasıl geldin? Zor oldu mu sabah?
Ara yollardan, mahallelerden çıkıp geldik yani.
Her yer su altında.
Evet, şehir yer altı, su altında yani. Ülkemiz adına bilmiyorum şehrimiz nasıl olacak.